Merhaba arkadaşlar. Bu bir tane oyun indirdik, babamdan gördüm. İndirmek istedim, indirdim ve kafa topu ismi de. Şimdi oynuyoruz. Değişik. Bakın şurada emojiler var. Gol atarsak falan oluyor. Şuradaki benim şarkı. Şimdi sen görürsün. Ay ay ay. Ay. Al sana bombe. Gördüğünüz gibi ben yendim onu. Şimdi maymun kafa. Maymun kafa, maymun kafa. Maymun kafa. Al sana bir. Bu. Al sana bombe. Şimdi sen görürsün. Al sana bombe. Bombeler geler geler. Bombeler gitmez. Bombeler. Allah. Sen o topu bombe yapar. Bombe. Bombe. Şa. Bombe. Allah yapma. Arkadaşlar. Ezildim. Görürsün. Görürsün. Hay hay. Yes. İşte böyle olur bombe. Allah. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir daha başlayacağız.